Robot süpürgelerden sonra popüler elektronik ürün kategorilerine Airfryer'lar da katıldı. İlk Airfryer'ın tam olarak 12 yıl önce çıkmasına karşın Türkiye'de son günlerde ayçiçek yağına gelen zamlar da Airfryer'lara olan ilgiyi arttırdı. Airfryer'lar sayesinde çok az yağ ile kolay ve pratik bir şekilde yemek pişirilebiliyor. Gerçekten hoş cihazlar ancak olmazsa olmaz bir ürün gibi anlatılıyor. Bazı eksi noktaları da var. Merhaba, ben Enes. Bugün 2017 yılında piyasaya çıkmış Philips'in XXL model Airfryer cihazını inceleyeceğiz. Bu cihazı biz bir aydır kullanıyoruz. Ne gibi artılar ve eksilerini gözlemledim. Bu videoda size anlatacağım. Güncel fiyatına bakabilmeniz için satın alma linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi videomuza başlayalım. Airfryer'ların genel olarak çalışma mantığı üst kısımlarında kocaman bir rezistans bulunuyor. Bu rezistansın arka kısmında büyük bir fan bulunuyor. Bu fan hızlı bir şekilde dönerek yemeğin üzerine sıcak havayı kuvvetli ve eşit bir şekilde dağıtıyor. Yine bu hava alt kısımdan da yemeğe çarptığı için küçük bir alanda yağsız veya çok az yağ ile normal fırına göre daha kısa süre içerisinde yemek pişirmeye yarayan cihazlar. Yani bir nevi fırın gibi ısı verip mikrodalga kadar hızlı bir şekilde pişirebiliyor. XXL modeli bu şekilde bir kutuyla birlikte geliyor. 1.4 kilo ve 7.3 litrelik bir kapasitesi bulunuyor. Yani daha çok 4 ile 6 kişilik geniş ailelere hitap eden bir ürün. Kutu içinden Airfryer bu şekilde tek başına ve tek parça olarak çıkıyor. Farklı bir aparat çıkmıyor. Kablo kısmını saklayabileceğiniz bu şekilde bir yer mevcut arka kısmında. Yine bu kablo kısmının üst kısmında hava çıkışı yeri bulunuyor. Pişirme haznesini çektiğiniz zaman telli pişirme tepsisi, onu yerleştirdiğimiz kap, yine onun da içinde bulunan bu aparat sayesinde havanın iç kısmında daha verimli ve eşit bir şekilde dönmesi sağlanıyor. Tüm parçalar bulaşık makinesinde yıkanabiliyor. Malzemesi alüminyum kaplı çelik, yani sağlığa karşı herhangi bir zararlı madde bulunmuyor içerisinde. Yükseltme tepsisi gibi farklı aparatlarda satılıyor ancak kutu içerisinden bu aparatlar çıkmıyor. Özellikle bu modeldeki en beğendiğimiz nokta açısından bu şekilde bu kısmı çektiğiniz zaman alt kısımda bir kızak yeri bulunuyor. Yani tezgahınıza bu sıcak olan kısım değmiyor. Yani bu şekilde alıyorsunuz ve bu parçalar altında bir kızak bulunması tezgahınıza zarar vermemesi açısından oldukça güzel düşünülmüş bir detay bu kızak kısmı. Diğer çoğu airfryer'da parçayı çektiğiniz zaman direkt komple parçayı almanız gerekiyor. Bunda sadece bu kısmı alabiliyorsunuz. Bu kısım kızağın üzerinde durabiliyor. Airfryer içerisinde bir yemek pişerken burada bildiğiniz gibi burada bir dakika ayarlayabiliyorsunuz. Bu kısmı çektiğiniz zaman bu dakika otomatik olarak durmuyor. Bu dakikanın durması için buradaki düğmeye basmanız gerekiyor. Yani burada çıkartıp diyelim 1-2 dakika salladınız. Bu 1-2 dakika bu süreden düşüyor otomatikman. Eğer bu sürenin düşmesini istemiyorsunuz, bu şeyi çektiğiniz zaman buradaki kısma basmanız gerekiyor. Tuşlarına ve bir kontrolüne baktığımız zaman buradan Airfryer'ı açıyoruz. Bu kısmı döndürerek bu şekilde modlar arasında hazır 5 adet mod arasında geçiş yapabiliyoruz. Yine buradaki düğmeye basarak da çalışma işlemini başlatıyoruz. Bu kısımdan derece ayarını istediğimiz gibi bu şekilde 200 derece ve minimum 40 derece olarak ayarlayabiliyoruz. Yine buradan da süre kısmını 1 dakikadan 60 dakikaya kadar istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Şöyle modlarına bir bakacak olursak. İlk mod donmuş patates kızartması modu. İkinci mod tavuk ve türevleri. Üçüncü mod et. Dördüncü mod balık. Burada da pasta veya kurabiye tarzı yemekler için. M kısmında ise kendiniz istediğiniz gibi sıcaklığı ve dakikayı ayarlayabiliyorsunuz. Buradaki düğmeye bastığınız zaman ise diyelim yemeği pişirdiniz ama hemen yemek istemiyorsunuz. Yani bu düğmeye basıyorsunuz ve 30 dakika boyunca yemeği sıcak tutuyor pişirmeden Airfryer. Genel olarak dijital ekranıyla birlikte kullanımı oldukça pratik bu modelin. Hani burada hazır yeri gelmişken bir eleştireceğim nokta olarak gördüğünüz gibi piyano black bir yapıda olduğu için çok fazla parmak izi bırakabiliyor veya çizilmeye biraz daha müsait. Eksiler, artılar ve kullanım tecrübesine geldiğimiz zaman bu Airfryer'da bir koku oluşturuyor mu diye sorabilirsiniz. Tabii ki tamamıyla kokusuz bir cihaz değil ancak normal, yani tahmininizin ötesinde anormal bir koku yaymıyor. Özellikle daha çok kokulu bir yemek yapıyorsanız eğer aspiratörün altına alıp o şekilde yapabilirsiniz. Onun haricinde biz çok bariz bir şekilde hani yemek kokusundan rahatsız olmadık kullandığımız süre içerisinde. Yine üst üste kullanımlarda da farklı yemekleri pişirebiliyorsunuz. Hani böyle sarımsaklı veya daha çok koku yayan yemekler olmadığı sürece yemeklerin kokuları birbirlerine geçmiyorlar peş peşe yapsanız dahi. Yine bazı yorumlarda benim de okuduğum duman atması veya duman oluşturması yönünde. Aslında burada biz herhangi bir şekilde hiçbir şekilde bir dumanla karşılaşmadık. Burada iç kısmındaki, yani bu kısmı çektiğiniz bu üst kısımdaki rezistansın temizliği oldukça önemli. Bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Yani normalde mangal yaparken örneğin tavuğun yağları mangala düştüğü zaman böyle bir duman çıkar. Yani bu üst kısımda eğer o tarz yağlar varsa bu tarz bir dumanın oluşmasının en büyük sebebi de bu. Yani düzenli bir şekilde üst kısmındaki rezistansı temizlerseniz eğer herhangi bir şekilde duman olmaz. Biz de herhangi bir şekilde bir dumanla karşılaşmadık kullanım süresi boyunca. Yine cihazda bir ısınma açısından, yani 20 dakika boyunca çalıştırsanız dahi ki genel olarak neredeyse tüm tarifler yaklaşık 20 dakikada bitiyor. Herhangi bir şekilde cihazın etrafında anormal bir ısı olmuyor. Yani elinizi değdirdiğiniz zaman bir yanma gibi bir durum yok. Biraz önce saydığım gibi genel olarak 5 adet hazır modu bulunuyor. Ancak biz kendimiz ve çoğu kullanıcı da benim okuduğum yorumlarda herkes kendi elinin ayarına göre yapıyor. Yani belli bir kullanımdan sonra deneme yanılma yoluyla otomatikman bu süreleri hesaplayabiliyorsunuz. Yine diyelim 15 dakikalık bir yemek pişireceksiniz. 15 dakika boyunca içerisinde tutmuyorsunuz tabii ki. Yemeğin ortasında çıkartıp bir kere karıştırmanız gerekiyor. Bu tüm airfryer'larda olması gereken bir yöntem. Havayla pişirdiği için pişen yemeklerin her yönden havayı eşit bir şekilde alabilmesi için pişme süresinin ortasında çıkartıp bir kere karıştırmanız gerekiyor. Yine airfryer'larda pişirmeme veya farklı şikayetlerde olabiliyor. Burada airfryer'ların yani her yönden havayla temas edebilmeleri için ağzına kadar doldurmamanız gerekiyor. Yani tıka basa doldurduğunuz zaman verimli bir pişme olmayacaktır ve pişme süresi de çok ciddi manada uzayacaktır. Yine elektrik tüketimi hakkında oldukça fazla soru bulunuyor. Yani fırına göre daha kısa süre içerisinde pişirdiği için toplamda daha az elektrik harcıyor fırına göre. Ancak burada tabii ki sizin bu aldığınız airfryer'ın boyu da oldukça önemli. Örneğin bu en büyük boy ve en fazla elektrik tüketen model. Eğer çok fazla kalabalık kişi kullanmayacaksa Daha küçük modelleri almanız enerji tasarrufu açısından daha doğru olacaktır. Yani genel olarak burada avantajları az yağ ile yemek pişirebilmek, hızlı ve pratik bir şekilde enerji tasarrufu ve içerisindeki tüm parçaların bulaşık makinesinde yıkanabilmesi denebilir. Hani dezavantajları kısmında ise genel olarak tüm airfryer'lar pahalı bir cihazlar. Yani son dönemdeki elektronik cihazlara gelen zamlarla birlikte gerçekten fiyatları çok ciddi manada yükseldi. Yani bir miktar koku yapabiliyorlar. Tamamıyla kokusuz cihazlar değiller. Yani böyle bir beklentiniz varsa mutlaka koku yaptığını da bilmenizde fayda var. Tabii ki burada çok aşırı bir koku değil. Sadece eğer çok kokulu, yani balık gibi bir yemek yapıyorsanız örneğin, hani aspiratörün altına yaparak bu kokudan minimum düzeyde etkilenebilirsiniz. Yine hani bir dezavantaj olarak sayılabileceğim. Açıkçası ben bu cihazı bu kadar büyük beklemiyordum. Yani bu cihaz gerçekten şöyle bakarsanız neredeyse bir küçük boy davlumbaz fırın kadar bir büyüklüğü bulunuyor. Tabii ki bu en büyük boy olduğu için burada evdeki kişi sayısına göre bir model almanız sizin için daha uygun olacaktır. Yani mutfakta biraz daha az yer kaplayacaktır. Yani yine de genel olarak büyük cihazlar, airfryer'lar mutfakta oldukça yer kaplıyorlar yani. Ve bir miktar da ağır olduğu için özellikle yani kadınların tek başına alıp yerini değiştirmeleri de bir miktar zor. Yani biraz daha küçük cihazlar olsa daha iyi olabilirdi. Yani kendisi çok büyük ancak içerisindeki hazneye bakıldığı zaman hani boyutuna göre haznesi bir miktar daha küçük denebilir. Yine pizza, börek ısıtırken normal fırınlara göre çok daha kısa süre içerisinde yine mikrodalga fırına göre de daha çıtır ve lezzetli bir şekilde yemekleri ısıtabiliyorsunuz. Yani normal fırınların yemeği pişirebilmesi için kendisinin de önden bir ısınması gerekiyor. Ancak airfryer'larda bu şekilde önden bir bekleme olmuyor. Hızlı bir şekilde yemeği pişirebiliyor. Yine küçük porsiyonlarda kullanması daha kullanışlı. Örneğin büyük bir borcamda yemek pişirmeyi düşünüyorsanız burada airfryer'lar kapasite açısından yetersiz kalıyorlar ki bu en büyük boyu. Bu bile o şekilde yani çok büyük boy yemeği almıyor maalesef. Yani evde eğer kalabalık bir insan nüfusu varsa burada airfryer normal fırının yerini almayacaktır. Yine bu Philips modelinin bir uygulaması bulunuyor. Bu uygulama üzerinde 350'den fazla tarif, temizliğiyle ilgili ipuçları, makaleler bulunuyor. Hazır tarifleri tüm yemek çeşitlerinde ve kaç derecede nasıl yapıldığını detaylı bir şekilde anlatılmış. Yani illaki bu Philips'in Airfryer almanıza da gerek yok. Tüm Airfryer'larda bu tarifleri kullanabilirsiniz. Uygulamasına da mutlaka göz atmanızı öneririm. Yine akıllarda olabilecek bir soru açısından yani kullanım ömrü ne kadar olur gibi bir soru sorabilirsiniz. Açıkçası bu Airfryer'lar videonun başında söylediğim gibi 12 yıllık bir teknoloji. Yani 10 yıldır kullanan kişilerin yorumlarını da okudum ben. Yani teknoloji işi şans işi, ne zaman bozulabileceğini tam olarak bilmek mümkün değil. Ancak genel olarak bence fırınlar kadar ömürleri olur eğer düzenli bir şekilde temizliğini de yaparsanız. Genel olarak airfryer'lar olmazsa olmaz ürünler değil. Ancak yani normal bir fırında yapabiliyorsanız aynı şeyleri yapıyorsunuz. Daha az yağ kullanarak ve daha hızlı ve pratik bir şekilde olmaları da en büyük avantajları denebilir. Bu modelin Wi-Fi destekli olan versiyonları veya içerisine ne yemek koyduysanız onu anlayıp ona göre bir pişirme süresi sunan daha üst modelleri de bulunuyor. Ancak bence bu özellikler için fazla para vermeye gerek yok. Özellikle bu Philips modelinin malzeme kalitesi ve bu Sistemi benim en çok beğendiğim noktalar oldu diyebilirim. Yani kullanımı gayet pratik bir cihaz. Yine hem elektrik kullanımı hem de yer kaplamaması açısından özellikle evdeki kişi sayısına göre bir model tercih etmeniz bence çok önemli bir nokta. Ben de indirimlerden yararlanarak almıştım bu modeli. Yani daha uygun fiyatlı olan Cosori'nin veya Xiaomi'nin veya Tefal'in modellerini de değerlendirebilirsiniz. Genel olarak tüm Airfryer'ların çalışma mantığı aynı. Güncel fiyatına bakabilmeniz için satın alma linki açıklamalar kısmında mevcut. Ben genel olarak tüm tecrübelerimi eksisiyle ve artısıyla anlatmaya çalıştım. Yine aklınıza takılan soruları yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.